12 yaşındayken ilkokulu bitirdim. İlkokulu bitirme hediyesi olarak babamdan bir bisiklet istedim. Almayacağını biliyorum. Çünkü hem mali durumumuz o kadar iyi değil. En azından benim bisikletime ayıracak bir parası yok. Bir de gergin bir adam. Sinirli bir adam. Ben yine de cesaretimi topladım. İstedim o hediyeyi. Olur dedi. Çok şaşırdım, olur. Babamdan böyle bir cümle. Olur ama şöyle yapalım dedi. Yan tarafta bir inşaat var. Sen orada git kendine bir iş bul. Çalış. Para biriktir, üstünü ben tamamlayayım, alalım bisikleti dedi. Herhalde bir eşek şakası bu yani. Arkadaşlarım yazın top oynayacak, gezecek, edecek. Oynayacaklar, ben orada çalışacağım. Ama sırf inattan sabaha kadar ağladım. Sabah kalktım, tamam dedim, çalışacağım. Çalışacağım. Gittim hemen inşaatı müteahhitiyle konuştum. Dedi bir yarın gel bakalım, sana ne gibi bir iş buluruz dedi. Ertesi gün gittiğimde elimde bir kova kireç, sönmüş kireç, bir tane fırça. Bir ustanın yanına verdiler beni. Ben yan taraftaki 4 katlı 8 daireli apartmana astar çekiyordum. O çocuk halimle. Tabii boyum bir yerlere yetişmiyor, gözüme kireçler kaçıyor. Gözlerim şiş, kan çanağı gibi. Yani her gün akşam annem ağlayarak pansumanlar yapıyor. Babamın umurunda değil. Çalışsın, öğrensin diyor. Bak ne güzel çalışıyor diyor. Bütün bir yaz ben o apartmanın astarını çektim. O ustayla beraber. Bayağı bir çalıştım. Sonra iş bitti. Müteahhite gittim. Dedim ki ben paramı istiyorum. Tabii dedi. Paramı verdi. O bisiklet parası çıkmış. Harika. Babama bile ihtiyaç yok. O bisikleti alırım. Akşam babamın gelmesini bekledim. Büyük bir vakurla al dedim, param hazır. Yarın gidip bisikleti alacağız. O kadar eminim ki şimdi alalım alalım da dedi. Yaz tatili bitti. Okul açılacak. Kar, kış, yağmur, çamur, sen bu bisiklete binemezsin yani. En iyisi dedi, biz bu parayla önümüzdeki yıl alalım. Anladım ki o bisikleti bana aldırmayacak. Yani ben parayı biriktirdiğim halde bana aldırmayacak. Ben sinirden ağlamaya başladım ama dedi dur. Bütün yaz boyu çalıştın. Yani bu kadar emek verdin. Şöyle yapalım dedi, para senin. Bu parayla istediğin şeyi alabilirsin dedi. Para benim. İstediğim şeyi alabilirim. Harika. Çok hoşuma gitti. İstediğim her şey, her şey. İlk hafta sonu Kızılay, Ankaralılar bilir, Ülke Alan pasajındaydık. Kendime çok güzel bir forma aldım. Bir şort, tozluklar, lastikli kramponlar, çivili ve bir de deriden bir futbol topu.
Şimdi öyle küçümsemeyin çünkü o dönemlerde deriden futbol topu almak hele bizim gibi böyle dar gelirli aileler için müthiş bir şey. Ve mahalleye geldiğimde mahallenin kralı benim. Çünkü topum var. O topla istediğim takımı ben kurabilirim, istediğim takım benim olur. Top bende, güç bende. Ve ben o yaz işte o yaz boyunca emeği tanıdım. Emeğin ne olduğunu anladım. Emeğimin gücünü fark ettim. Bu çok hoşuma gitti gerçekten. Yıllar sonra babam öldüğünde ama yıllar yıllar sonra annem itiraf etti. Babam o bisikleti bana özellikle almamış. Özellikle aldırmamış. Çünkü yine Ankara'yı bilenler bilir. Dikmen, Ankara'nın Dikmen'i çok dik bir yerdedir. Çok yokuştur. Dermiş ki hep anneme. Öyle değilmiş yani. Hanım dermiş, ben bu oğlana bu bisikleti alırsam bu oğlan deli, bu oğlan yaramaz. O yokuştan aşağı inmeye kalkar. Gider orada kamyonun altında kalır, ölür mölür. Başıma bela olur. Ben ağlayacağıma bırak bisikleti yok diye o ağlasın dermiş. Dolayısıyla benim hiç bisikletim olmadı. Ama ben o yaşımda emeği öğrendim. Emeğimin kıymetini, değerini öğrendim. Emeğimin gücünü öğrendim. O günden beri de en değerli şeyim emeğim. Elimdeki tek silah emeğim.